Aşk keramet midir? Aşk kerametin üstünde mucizedir. O mucizeye ulaşa, ulaşabilmek ancak peygamber ahlakıyla, peygamber yoluyla bu olabilir. Aşk öyle e, keramet noktasında görülecek bir şey değildir. Aşk hatta mucizenin üstünde bir mucizedir. Çünkü aşk eşittir odur. O olunca aşkı mucize gibi görmek dahi onu küçültmektir. O yüzden aşkı mucize gibi görmeyiz. Biz aşkı o olarak görürüz. O yüzden bizim aşkımız bitmez. O yüzden aşkımızın sonu yoktur. O yüzden aşkımız sonsuzdur. O yüzden aşkımızın kenarı yoktur. O yüzden aşkımızın tabanı yoktur. O yüzden aşkımızın tavanı yoktur. O yüzden aşkımızın adı da yoktur. Kimliği de yoktur. Kişiliği de yoktur. Aşkımızın hiçbir şeysi yoktur. Emaresi dahi yoktur. Ancak bakanlar onda bir emare görebilirler. Bizce aşkın emaresi bile yoktur. Çünkü aşk her yanımızı sarmıştır. Her tarafımızı sarmıştır. Ne tarafımıza dönersek döne, dönelim her yanımızda aşk vardır. Her yanımız, içimiz aşk, dışımız aşk, sağımız aşk, solumuz aşk. Aşkın içerisinde aşkız. Aşkın nesini tarif edelim? O yüzden aşk şudur deme noktasında değiliz. Aşk eşittir aşktır. Aşk başka hiçbir şey değildir bizce.